Akıl konusu gerçekten Allah'ın çok bahsettiği ve Allah korkusuyla çok direkt olarak bağlantısı olan bir konu inşallah. Aklın tabii her şeyde olduğu gibi mutlaka Allah tarafından verildiğini, insana sunulduğunu biz biliyoruz. Yani Allah korkusu bu yüzden çok önemli. İnsan ne kadar Allah'a yaklaşırsa, Allah'tan korkusu ne kadar artarsa da Allah aklı o derece veriyor inşallah. Şimdi münafık özelliği şudur. Münafıklar Allah'tan korkmazlar, Allah'tan çekinmezler. Allah kalplerinde samimi bir iman yoktur inşallah. Ve Allah münafıklarla ilgili çok fazla bahseder Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi bir takım münafıkların özelliği şu oluyor. Allah ayette belirttiği üzere münafıkın 3'te. Bakın bu onların iman etmeleri sonra inkar etmeleri dolayısıyla böyledir diyor. Böylece kalplerin üzeri mühürlenmiştir. Artık onlar kavrayamazlar. Şimdi biraz önce bahsetmiş olduğum basit bir örnek vardı değil mi? Bir şahıstan bahsettin. Önce aklı olan yani imanı olan birisinden bahsettin. Zor gibi gözüken bir durum karşısında ne kadar akılcı bir davranış sergilediğini söyledin. Ama o korkusu gittiğinde belki imanı azaldığında diğer tarafta nasıl bir tepki verdiğinden de bahsettin, verebileceğinden de bahsettin. İşte o akıl geliyor ve gidiyor. Yani iman ettiğinde Allah o aklı sana veriyor. İmanın zayıfladığında, o korkun azaldığında da Allah o kavrayışı, değil mi, o aklı, yani doğruyu yanlıştan ayıran kavrayışı bir anda alabiliyor. İşte münafıklar buna benziyorlar.
Evet.
Geliyor belki bazı münafıklar baştan iman ediyorlar ama daha sonra Allah korusun, yani o korku azaldığında, şeytanın yoluna uyduğunda ve şeytan bunları tam olarak kabukla kapladığında, ki Allah ayetlerinde çok bahseder, onun yakın bir dostu olmuştur der. Yakın bir dostu olduğunda bir anda o iman zayıflar ve bir gün bakmışın yok diyor. Ben yani böyle bir imanım yok diyor. Ben yani Allah için mücadele edemeyeceğim diyor şu anda. Ben dünyaya yöneleceğim, dünya hayatımı yaşayacağım diyerekten müminleri bıraktığını ve başka bir yola uyduğunu, inkarcılarla veya müşriklerle, kafirlerle bir arada olabildiğini görüyoruz inşallah. Allah birçok defa bahsetmiş. Yani münafık özelliği olarak da Allah korkusu olmayanlarda, iman eksikliği olanlarda aklın olmadığını Allah açık bir şekilde söylüyor ayetlerde inşallah.
İnşallah. Şimdi mesela akıl geliyor diyorsun mesela.